Taş, kağıt, makas.
Olmadı, bir daha. Bir daha, bir daha.
Dur şimdi, kim kazandı Ela?
Ben.
İkiniz de aynı şeyi yaptınız. Hayır, tekrardan.
Taş, kağıt, makas.
Olmuyor, olmuyor.
Kızım sen tıkıt yapınca kazanmış mı oluyor?
Taş, kağıt, makas.
Bir de değiştiriyor baba. Orada ağır çekimde izleyeceğiz sonradan.
Hile yaptın, hile yaptın.
Yok.
Evet.
Bir daha, son bir daha.
Taş, kağıt, makas. Ben
<laughs> Makas yapıyor, taş gibi kırıyor.
baba, o böyle
Tamam. Esma birinci, Ela ikinci, Tuana üçüncü. Hadi.
Patladı, patladı.
Geç. Geç, geç şu an.
Ben hemen koyarım.
Elle müdahale yok.
Dikkat edin. Şu şey yerdekini alsana. Onu demedim ya. Şurada siyah bir şey var. Ayaklarına batacak.
Bir de
Gel, sıra sende.
Hemen yaptım hızlıca arkadaşlar.
Elini çek. Elle tutma yok. Ben koyduğum gibi gideceksin geleceksin. Elle tutma.
Elle tutmak yok.
Hile yok.
Ne vuruyorsun? <laughs> Allah'ım dokunacaksın dedi babam. Vuracaksın demedi.
Gel bakayım.
Çık şimdi Tuana'da sıra.
Isır.
Şuradan takip etmeyi unutmayın.
Isıracağım, ısır. Çek elini çek.
Yorumları yazın.
Elini çek.
Onun gücü yetmez ki tutmaya.
Hadi git git.
Git gel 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 gel.
Aferin.
Gel buraya dokunacaksın gel. Dokun buraya. Aferin. Yılın intikamını aldı.
Gel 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 gel.
Uçan
Aferin.
Şimdi kim kazandı?
Şimdi
Ben kazandım. Dayak yiyen benim.
Hiçbiri kazanamadı. Şimdi zıplayarak gideceksiniz.
Ne?
Zıplayarak.
Serkan.
Böyle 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 gide gide gideceksiniz.
Diplerinde dur ama.
Düşmemeye çalışın.
Aa, yandı.
Zıplayarak herkes düşüyor.
Gel. Gel sıraya.
Yavaş zıplasaydın.
Ela hemen
Elini çek. Zıplayarak.
Çık çık.
Ela ne oldu?
Daha kepçe gitti koltuğun arkasına.
Alabiliyor musun? Baba alabiliyor musun bunu?
Bakalım alabiliyor muyum? Kızım gözükmüyor lan.
Şu takip unutmayın.
Ta nereye gitmiş?
Kalkayım mı?
Anlamam ki.
İlk defa babamla oynuyorum sanki.
İlk defa. Aldın mı?
Senin bulan.
Şimdi böyle oynayacağız. Bak.
Nasıl bakıyoruz?
Bu delik. Çık oradan.
Golf.
Golf oynayacağız. Böyle.
Hadi bakalım.
Alo.
İçine sokmaya çalışacağız. Gel getir.
Güzel.
Golf.
Anne önce tasmak makas yapacağız. Tasmak makas yapacağız.
Ne yapıyorsun?
Ne?
Gel kızım.
Ela
Tamam yap taş kağıt makasını.
Taş, kağıt, makas.
Ne oldu?
Hayır, ablan kazandı. Ablan kazandı.
Hadi.
Çıksana oradan. Ela çık oradan.
Oo, süpersin.
Gel.
10 puan 5
Topu ben koyacağım.
Tuana sen ne yapıyorsun?
Gel.
10
<laughs>
Çık.
puan 5 yıldız aldım. Aman aşkım.
Kızım.
Çık şimdi Ela'da sıra.
Çık.
Esma çıkar mısın?
Bak böyle gel. Böyle vurursan daha güzel vurursun. Ela çık. Tuana. Çık kızım.
Alma alma aşk.
Ver onu, sırayla oynuyorsun.
Hadi sen de oynayacağız.
Heh. Ah be.
Ela sallıyorum.
Az daha geliyordu. Gel Tuana.
Ay baba.
Bırak da gelsin çocuk. Gel kızım.
Ne oldu?
Gel.
Dişim patladı patladı.
Çık Ela. Tut. Hadi vuracağız. Böyle. Vur.
Ne?
Olmadı. Tamam, sıra Esma'da.
Ne oldu? Dişim.
Lan deliği çevirme.
<laughs>
Olmadı.
Kimi koymuşsunuz?
Ne koymuşuz?
Bak burada direkt.
Sen yamuk vurmuş olmayasın. Gel kızım. Ela.
Sıra bende.
Ela'nın yanında durma kızım. Ela sakar. Bize geçirir o kepçeyi.
<laughs>
Kızım. Düzgün vur bak buraya doğru.
Oldu. <laughs>
Bırak Tuana da sıra.
Hızlı vur. Geliyor da.
Aha. Evet, az kaldı yine. Çık. Sen de kızım sıra al.
Kim isterse
Ha, bırakır mısın yere? Al bakayım kızım. Al. Sıra sende. Nasıl vuracaksın öyle? Böyle vuracaksın. Sen kendini böyle döndür. Vur.
vur.
Ela çıksana. Lan <laughs> diyor bir de. <laughs>
Anne
Yemek yapıyor.
Gol.
Gol. Bravo.
Alkış. Tamam. Aferin.
Şöyle baba, buradan böyle sokmaya çalışalım.
Nasıl yap? Bakalım nasıl yapacağım.
O top benim kafama gelir gibime geliyor.
Öyle nasıl yapacağım kızım?
Çek bir kap. Bu kadar basit.
Sen de helal.
Biraz son bir bunlara yakaya.
İçine gir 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 gir. Hah.
Yap hadi hadi.
Aferin. Nasıl becerdin?
Kızım nasıl attın onu? Çok zordu. Aferin. Çak. Annene söyle ben attım
Utanmıyor bizi.
0 puan.
diye.
Ben attım.
Nasıl attın?
Çok zor, çok zordu ama yaptım de.
Ama yaptım.
Aferin. Tebrik ederim seni.
<laughs>
Baba bak şimdi bana.
Baba şimdi böyle yapalım mı? Sen kovayı tutacaksın. Biz topu böyle yukarıda böyle böyle fırlatmak.
Öyle vuramazsın ki.
Öyle çok tehlikeli televizyon var.
Ve bana vurma olasılığın %99.